Ergün Diler, değişim. Seçim bitse de tartışmalar bitmiyor. Muhalefet özellikle C H P karışık. Taşlar yerine oturmadı, oturacak gibi de değil. Günlerdir isimlerin dışına çıkarak oradaki mücadeleyi aktarmaya çabalıyorum. Çünkü C H P'nin küresel bir gölgesi vardı ve bunun değişmesini isteyenlerle, istemeyenler kavga halindeydi. Baktığınızda her iki tarafın da değişimden ne anladığını anlamanız mümkün değildi. Net bir ifade duyamazdınız, okuyamazdınız. Böyledir bu işler bizim buralarda. Gelin biz perdeyi aralayalım. Önce kısa bir genel bakış. Türkiye'nin geleceğini anlayabilmek için bölgenin ve enerjinin yol haritasını bilmek önemlidir. Suudi Arabistan dört Haziran'da günde bir milyon varil yani küresel arzın yaklaşık yüzde birini keseceğini duyurdu. Yani futbolla gündeme gelmekte kararlı olan Riyad petrolde frene bastı. yetmiş beş dolar civarında olan Brent ham petrol fiyatları, bu duyurudan sonra garip tepki verdi. Fiyatlar yaklaşık bir dolar aşağı indi. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre elektrikli araçlara ve diğer temiz teknolojilere geçiş, küresel petrol kullanımındaki büyümeyi neredeyse tamamen durma noktasına getirdi. Ajans, dünya petrol talebinin yaklaşık dörtte birini oluşturan benzin tüketiminin iki bin yirmi altıdan sonra düşeceğini tahmin ediyor. Ki bu da sır değil. Özellikle BlackRock yıllardır bunu hazırlıyor. Davos'da katkı veriyor. Gelecekte parlayacak şirketler nasıl dün Standard Oil, Shell, B P, ExxonMobil gibi devlerse şimdi yenileri gelecekti. Ya da bunlar dönüşecekti. Dünyanın tepesindeki sıkıntılardan biri de bu. Dünya petrol trafiğinin sıçramasına neden olan Çin de artık eski katkıyı veremiyor ve tüketim orada da yükselemiyor. Covid'den sonraki dönemde bu net olarak ortadaydı. iki bin yirmi sekiz sonuna kadar yarısı Çin'de olmak üzere dünya çapında yüz elli beş milyondan fazla elektrikli aracın satılacağı tahmin ediliyor. Bu araçlar, milyonlarca varil petrolün yer altında kalacağı anlamına gelmekteydi. Devam. Küresel çapta asıl mücadele eden A B D ile A B'ydi. A B D ve gizli ortağı Rusya'nın enerji sorunu yoktu. Bu nedenle bölgede Türkiye'nin güçlü olmasına itiraz etmezlerdi. Etmediler de. Ancak İngiltere ve Avrupa Birliği bu konuda aynı noktada değillerdi. Sorun da buydu. Siyaseten ülkede ne yaşıyorsak bunun sonucuydu. Bölgeye bakıldığında hiç bitmeyen çatışmalar tarihi görürdünüz. Paris, Berlin, Londra ekseninde kurulan devletler sahne alıyordu. Baas yani Saddam Hüseyinler, Esadlar, Mübarekler ve diğerleri Avrupa'nın İngiltere'nin ürünüydü.
Temel motivasyon A B D karşıtlığıydı. Bakın görürsünüz zaten. Biz de bunu bin dokuz yüz yetmiş birde yaşadık. Baas rejimi kapıya gelmişti ki ordu içindeki dokuz ve on iki Martçılar anlaştı da yırttık. Bölgemizdeki hiçbir devletin tek başına izlediği, izleyebileceği bir politikası yoktu. Olamazdı. Suriye mi? Irak mı? Mısır mı? Suudi Arabistan mı? Ürdün mü? Tunus mu? Kim? Rotalar verilirdi, yollarına giderlerdi. Türkiye farklıydı. Bambaşkaydı. Bunca operasyona rağmen devlet de millet de çok büyüktü. Avrupalı güçler bölgeye Baas'ı getiriyor ancak Rusya ile yakın olmalarını da istemiyordu. Garip olan da buydu. Bölgenin önemi ortadaydı. Petrolün varlığı yüzyıldır bu coğrafyaya gün yüzü göstermedi. Bütün büyük güçler burada at oynatıyordu. Doğaldı. Ancak bölgenin kontrol edilmesi kolay olsa da yönetmek zordu. İnsan kumaşı olarak gelen yabancıların anlayacağı, çözeceği bir şey değildi. Bu nedenle Avrupa, Kürtleri Türkiye'den ayırıp bölge ile entegre etmek ve Ankara üzerinden enerji ile buluşmak istiyordu. Türkiye'nin batısı A B üyesi olacak, Avrupa'nın sınırları R I Y A D A kadar sarkacaktı. Diğer taraftan A B D ve Rusya da Türkiye'nin bölgede güçlü olmasına itiraz etmezlerdi. A B D'nin rakibi A B'ydi. Ve onlar için enerjinin oralara akması engellenmeliydi. İşte ne çekiyorsak bu çekişmeden, bu mücadeleden çekiyorduk. Özünde kavga eden iki ekol de bölgeyi Türkiye etrafında toplamak istiyordu. Modelleri, yöntemleri farklıydı. A B D, Ankara'yı büyüterek, A B ise küçültüp etkisini artırarak. Konu buydu. P K K'da, Y P G'de, D E A Ş'da buydu. Bunun sonucuydu. Bölgedeki herkesi inanç, kültür, tarih ve gelecek konusunda sadece Türkiye bir araya getirebilirdi. Büyük güçler de bunu bildiği için buradan gelip kendi modellerini dayatıyorlardı. Bu güçlerin medyaları da olduğu için çok kişi gerçeği görmüyordu, göremiyordu. Yüzyıllık savaş petrole olan ihtiyacın azalması nedeniyle artık şekil değiştirmek zorunda. BlackRock işin başında. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi Avrupa'nın BlackRock'un talebiyle yeşil enerjiye dönüşünü hızlandırdı. Çaresizlikten tabii. Yani Rus silahlarının işe yaradığı bir alan da enerjideki dönüşümdü. Gelelim içeriye. C H P'ye. Dünyanın gittiği yönü bilenler belli ki Kemal Bey'e de bir takım notlar fısıldamış. Belki de bunun sonucu olarak Jeremy Rifkin adı gündeme geldi. Sonra da kayboldu zaten. Gariptir, yetmiş beş yaşındaki Kılıçdaroğlu da, rakibi olduğunu söyleyen İmamoğlu da, değişim, diyordu.
Tek kelimeye sığınıp gidiyorlardı. Altı da içi de dolu değildi. İki büyük savaş petrol yüzünden oldu. Topraklarımızın üçte ikisini kaybettik. Şimdi bölgenin kaderi değişiyor. Bu kaçınılmaz olarak önümüzdeki yıllarda siyaseti de belirleyecek. Kaçış yok. Türkiye'nin de liderinin de kapsayıcı olması kaçınılmaz bir şık olarak ortadaydı. Küresel denklem bunu getirmekteydi. Peki bu isim Kemal Kılıçdaroğlu muydu? Başkan Erdoğan'ın ulaştığı kitleler ortada. Zaferleri de bunu kanıtlıyor. Peki gelecekte durum değişecek miydi? C H P bölgeyi ve insanını anlamaya başlayacak mıydı? Yüz yıllık bir perde aralanırken aralarındaki çekişmeye bakarsak, zor, en doğru şık olarak karşımıza dikilmekte. Yeni döneme Türkiye'nin alacağı rol ve değişen format açısından bakılmalıydı.